Vücudun bazı maddelere reaksiyon göstermesi sonucu oluşan duyarlılık, alerji.
Alerji.
Deniz, havuz ve benzeri yerlere girerken veya güneşlenirken giyilen iki parçadan oluşan kadın bikini.
Bikini.
Belki.
Üzerinde savaşın sürdüğü bölge cephe.
C cephe.
Çiçek, dal ve yapraklarla yapılmış halka. Çıç, lıkıç, çelenk.
Çelenk.
Bir yere süsleme amacıyla verilen düzen, dekorasyon. Tutsak köle.
Esir.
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 Esir. Bir sanık tutuklu ve hükümlünün gözcülerin elinden kurtulması, firar.
Esir olacak.
Firar.
Ahmaklık, anlayışsızlık, kalın kafalılık, bönlük.
Gerizekalılık.
Gerizekalılık.
Maskar.
Gerizekalılık.
Maskar.
Yok ya.
Alaka bence gerizekalılık değil bu.
Gürkan, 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 Gürkan.
Bence de. Gürkan.
Ya
Nasıl ya?
Nasıl ya?
Bir sistem içerisinde bir elemanın diğerlerine üstün baskın olması.
Hiyerarşi.
Hiyerarşi. Nasıl yazılıyor ya?
Nasıl değil ya?
Ya o doğru da nasıl yazıldığını bilmiyoruz.
İspat.
Gerçek yönünü ortaya çıkarmak, ispat.
Ya da ispatlama.
Bir düzlemdeki konum, coğrafik konum. K k k
Koordinat.
Koordinat.
koordinat ha.
Koordinat.
kader.
Kora.
Yasal olan, legal. Virüslerin geçirdiği değişim, mutasyon.
Mutasyon.
Yoğun.
Etki altına alma, söz geçirme, güçlü olma.
Ha?
Ha.
Aklıma bir şey geldi de neyse.
Anlamadım.
Ne lan bu?
Etki al, bir seni etkim altına alma, seni
Hipnotize.
Neyle başlıyor?
ne? Kışı geçirmek için yapılan çoban kulübesi. Otağı.
Oduncu.
Nasıl ya?
Ağı.
Ayrı bir yasaya bağlı olarak kendi kendini yönetme, muhtar otonom.
Özerk.
Özerk.
Özellikle ha tam devlet. Bir işin gerçekleştirmesi için uygulanması tasarlanan düzen. Pır proje. Nasıl ya?
Plan mıydı?
Bir spor dalında erişilmiş derecenin en
Planlı.
Rekor.
üstünü.
Rekor.
Rekor dostum.
Rekor.
Acı, yoksulluk, haksızlık ve benzeri üzücü durumlar karşısında ses çıkarmadan onların geçmesini bekleme erdemi. Sabır.
Sabır mı?
Sabır, sabır kanka.
Etkisi çok olan zorlu aşırı.
Şiddetli.
Yok be.
Yok lan. Ama olabilir biliyor musun?
Şiddetli ya, evet.
Bence olmaz. Vay mı? Bir şeyi bir kimseye ve bir yere ayırma.
O.
Tecrit miydi bu? Tecrit değil mi ya? Neyse.
Tecrit ayrı oğlum. Tecrit altına almak diye bir şey var.
Unutmak.
Aklında kalmamak, hatırlamamak, unutmak.
Tec-
Çoğunlukla ayın neden olduğu yerin dönme eksenine yaptığı koni hareketindeki dönemsel...
O ne ya?
He!
Hı.
Ne bileyim ne amına.
Çoğunlukla ayın neden olduğu yerin dönme ekseninin yaptığı koni hareketindeki dönemsel salınım, nütasyon. Gel git.
Gel git değil mi ya o?
Ütopik.
Ürgüp. Bulaşıcı virüs.
Virüs yazıyor ya.
Su kıyısında ya- yapılmış büyük görkemli yalı.
Yalı.
Bir diğer söylemle fazlasıyla.
Zati.
Zati ne ya?
Salladım salladım.
Evet.
<laughs> Dur.
Aa, var ya, yemin ediyorum doğru söylüyorsun sandım amına koyayım.
Çok güzel özgüvenle söyledim değil mi?
Gabavet.
Gabavet.
Gabavet ne ya?
Hegemonya. Aa, hegemonya tamam.
Egemen.
Ama sistemdeki niye amına koyayım? Hiyerarşi. Vallahi hiyerarşi de tanımı bu. Nüfuz.
Ney?
Odak. Bilmiyorum. Plan, proje. Aynı şey. <laughs> Ürüm, ürgüp. Çok yaklaşmışım. Tahsis etmek. He.
<laughs>
Ziyadesiyle. İzati. <laughs>
Ziyadesiyle efendim.
Başka ne var? Loldle.
Aha benim yerim.
Kanka Malphite yazar mısın?
Hayır.
Sen yine nereden başladın
Bence
Zinza.
abi ya?
Katarina bu.
Gene gitti en sondan başladı.
Bence Katarina.
Jarvan. Katarina olamaz.
Oğlum kanat değil mi?
Mızrağı olan Kayn.
Anivia.
Anivia.
Aatrox. Kyle. Nasıl yani?
Azir.
Lan ne alakası var Aziz'le?
Train Damare.
Gürkan kim bu?
Abi.
Savaşa girmiş bir şampiyon. İrelia.
Viego'nun kılıca benzemiyor mu?
Train Damare.
Viego, Viego savaşa girmedi ki.
Ya.
Ha.
Aphelios.
Train Damare.
Lan silah var onun. Train'da Mare'nin de böyle değil abi.
Velkoz'u dener misin?
Aatrox değil, Vel'Koz da değil.
Tamam. Kartuşu dener misin?
Bu şey olabilir. Bu mızrak.
Renekton. Ben, Renekton da olmaz ya.
Bak.
Nasıl yani?
Aa, Renekton'muş lan. Nasıl Renekton lan?
Ha, Renekton'un şey tarafı. Okey.
House Party Sex'tek kan delisi Renekton.
Oy.
Bitti.
Ahri. Kadın değil, orta değil, vasıta.
Vay amına koyayım.
Ananın amına koyayım ya. Vay ananı sikeyim ya.
En kötü şeyi attı.
Kadın değil, orta değil, vasıta değil, mana kullanmıyor.
Mal Malphite. Malphite. Malphite.
Erkenen.
Malphite. Malphite Anıl'da.
Uzakçı değilmiş oğlum ya. iki bin onda çıktı. Yakıncı, Ma Lee Sin. Bildim.
Üst ama. Lee Sin üst mü?
Lee Sin üst değil.
Ey, Riven o zaman.
Malphite. Malphite.
Riven kadın mı?
Kadın. Evet.
E tabi canım ne?
Evet. Erkek gibi mi duruyor sana?
Nasıl yani?
Cib
Evet.
Aphelios erkek biliyor musun?
Cibo try Cibo ya da Garen.
Aphelios erkek zaten.
Nasıl erkek?
Try olma ihtimali yok.
Malphite.
Aphelios oğlan ama.
Malphite.
Garen.
Malphite.
İnsan büyüyle başlar.
Kanka manasızmış.
Bak Ionia değil.
Ha şey şey Garen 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 Garen.
Noxus Freljord değil.
Malphite insan mı ya tek değil?
Garen değildir ya.
Manasız diyor topta.
Mana, manasız diyor. Üst koridor manasız Garen eski olan.
Garen.
E olmuyor.
Oğlum yazamıyor ama.
Garen yok kanka oyunda.
Kabul edilmiyor.
Galio.
Bakayım Demasya mı?
Allah Allah.
Harbi Demasya.
Ya, o-
Ananı avradını.
Ananı üç kere bildim.
Ananı sikeyim.
Oo.
Helal olsun.
Bana bir sır ver. Allah çarpsın biliyorum. Bana bir sır ver. Kadın lan bu.
Morgana.
Bir sır ver baba.
De Morgana olur mu acaba benim main ya? Değil. Biliyorum ama ben bunu.
Kartuşu dener misin kartuşu?
Bana bir sır ver diyor.
Abi niye söylediğimin hiçbiri denenmiyor ya?
Evelynn.
Aatrox lan bu, bana bir sır ver.
Hayır abi kadın bu. Biliyorum.
Kesin ya.
Ben hatırlamıyorum.
Aha.
Tamam. Bak.
Bana bir sır ver.
Gördün mü?
Hmm.
Aa,
Ben hiç duymadım hayatımda.
Şey bu yuvarlanan topaç ki neydi?
Ramus, Ramus.
Rammus.
Tamam, Trump.
Ne oldu?
Helal olsun. Allah razı olsun.
<chuckles> Helal olsun.
Hah.
<laughs> Olaf.
Yaz abi.
Hadi bakalım.
Yazamadım.
S.
S.
E, güzel oldu.
Snack World.
Lan tek emoji.
Anılcan Wordle'da neyle başlıyorsun?
Koş.
Oha.
Hmm.
Ananı sikeyim.
Dayı K var, U var, Ş var.
Sokuş. <laughs>
Ee, şey. Oğlum K sonda veya dörtte bak.
Uşak yaz bakayım.
Oşuk. Oşuk. Oşuk olacak. Yok. Oşuk değil.
Sokuş.
O böyle olmaz. He olur lan doğru.
Komşu lan bu.
Lan K olmuyor olmuyor var mısın?
U sonda ama anladın mı?
O ne ya?
Ş, Ş başta olabilirse.
Ş başta olabilir. Coşku olabilir mi?
K dört. K dörtte bak.
Olur.
Hayır.
Coşku olur.
Coşku olur.
Bence Coşku galiba. Değilmiş ananı. Ama
Nasıl ya?
Yoşku, toşku,
ha bulduk.
Anılcan.
roşku, poşku, doşku, goşku, hoşku, joşku, loşku, zoşku, voşku, boşku, noşku, ço... Bu hiçbiri değil.
Hoş, hoşku diye bir şey olabilir mi? Hoşku.
Coşku.
Boşku.
Hiçbir, hiçbiri bana bir şey.
Jo, Coşku. Ay hoşku de bakayım bir hoşku. Ho. Öyle bir kelime var mı?
Hoşku ne ya?
Ya yok değildir değildir ya.
Var mı öyle bir kelime? Hoşku.
Oğlum hiçbiri
Anılcan bütün
Toş,
olmuyor.
sessiz bütün sessiz harfleri deneyelim.
toşku, roşku, <laughs> yoşku, poşku, bana sikeyim doşku, foşku, koşku.
Hoş.
Bence bug'lı bu.
Kesin koşku olacak. Koşku.
Joşku.
E olmuyor ya T'de.
He?
K olur.
Ha K olmuyor.
E olmuyor
Ha olmuyor.
K başı olmuyor.
başta.
K başta yok oğlum.
Şoşku.
Loşku.
Boş koylu.
Boşku bence.
Şoşku. Belki iki şey vardır. Yok.
Boşku.
Zoşku.
Allah Allah.
Voşku. Ulan hangisi?
Oğlum ne bu?
Noşku.
Kanka çoşku. Ne oğlum bu?
Çoşk.
Ya hadi oradan ya.
Ne ya? Bu ne demek ya?
Sonuncu kanka. Çoşku ne demek ya?
Coşku.
Çoşku ne ya?
Coşku diye bir şey yok.
Çoşku ne ya?
Kanka İngiliz Coşku yazacaklarına Çoşku mu yazmışlar acaba?
Coşku diye bir şey yok. Olabilir.
Çoşku ne ya chat?
Aşkınla, çoşkunla.
Coşku diye bir şey yazmıyor.
He, oradaki çoşku.
<laughs> Neredeki?
Aşkınla, çoşkunla sen çok yaşa.
Oğlum o coşkudur o coşku.
Coşkun da ya. <chuckles>
O coşku herhalde ya.
Coşku abi ya. Coşku.
Oğlum size ne lan, bizim maç nesene?
Ne oluyor olabilir?
Baba, baba gel bak bak. Neden mesela?
<chuckles>
Ahmet F B ile. He, ne oldu be? Ahmet F B var nickinde.
He, hadi bakalım o kadar fanatiksen.
He.
Aşkınla, coşkunla sen çok yaşa.
Baba biz bu oyuna nasıl gireceğiz?
Ayarlıyorlar sordum. Çakışmaması için kontrol ediyoruz abi dedi Zeyno az önce.
Yetişir mi ya?
Çakışma var.
Çakışmak.
Ben Bedir M C'yi yükledim. Başka bir şey yükleyecek miyiz ya?
Yükleyeceğiz, ayarlıyorlar.
Yazdım alo. Kişide sevinç gösterisiyle beliren duyguların olağanüstü biçimde dışarı vurması.
Bu
Tam coşku lan o.
O coşku işte zaten.
Evet.
Coşkun.
Coşku.
Ne var böyle başka?
Şey yapalım mı? Neydi o bir tane site vardı ya.
Hmm.
Dur bakayım.
Oynayışlara mı şey yapıyorsun izleyip?
Dur.
Yok ya şey.
Buldum.
Ta...
Buldum.
Rental vardı.
Aha.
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 Ananı avradını
Maskar.
Güneşe mi bakacağız?
ya.
Güneşe bakacağız.
Maskar.
Aha.
Sen iyi biliyorsun.
Hiliator kim amına koyayım?
<laughs>
<laughs> Hesabımı hatırlayamam onda.
Güneşe bak.
Hmm.
Lan.
Al, abi göbek deliğine helal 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 yapabilir miyim?
Düşünüyorum.
Yapamazsın kardeşim.
Ha, Uvufu yapalım ya.
Sapık mısın sen?
Uvufu bulsanıza.
Abi attım üzerine bir tane.
Ufu. Yok ya ufu. Ufu ufu mu attın?
O baydı ya.
Yok.
Ne attın?
Rank şeysi.
Ya baba bak, ben Rocket League'de proyum diyorum. Her direkt anlarım. Ah be, bir üstüymüş bak.
<chuckles>
Aha. <laughs> Direkt anlarım opsiyonel.
Tamamdır, ciddi yapacağım. Bakayım. Mal kanka bu. Yeni çıkmış, yeni çıkmış. Yeni çıkmış.
Bir tane de ben attım sohbete Anılcan. Onu da yapmak istersen çok kısa sürüyor.
Bakayım.
Bu ne?
He, oluyor.
Film. Dahmer. Bu hala değil. Aa değil mi lan? Bu aynı değil mi?
Yok oğlum, farklı artık.
Nasıl yani? Bu ne amına koyayım? Chat bu ne ya?
Harry Potter mı lan?
Yaz otur motora yaz, belki açılır biraz, birazcık daha açılsın.
Lothar.
Bir şeyler.
Eyes Wide Shut. Okey.
Hepsini niye bitirdin?
Güzel film ha.
Bilemedin Anılcan.
Oo.
Beyler geri zekalı iki ayda bir aynı testi <laughs> yaptırıp duruyorum amına koyayım.
Bu ne ya?
<laughs>
Oğlum hiçbir şey belli olmuyor ki.
Kanye West'in albümü değil mi ya bu?
Hayır. Aa, Billie Eilish mi lan?
Hibrit var onun.
Bu kim ya?
Eleman iki ayda bak, eleman
Rammstein.
Rammstein.
üçüncüye aynı testi çözüyor bak altı aydır ama hala ezberleyemedi amına koyayım.
Bunu yaptım mı ben daha önce?
Lan üç kere yaptın amına koyayım.
World of Warcraft.
<laughs>
Aa,
Ez.
Oy.
Bak bu da çıkmıştı, hatırladım bunu abi.
Oha.
Ozan Tufan.
Oğlum bu Ozan Tufan harbi.
Şey ya.
Şey lan. Adını unuttum çocuğun. Dellal Ali. Nasıl ya Dellal Ali?
Delali harbi. Della diye yazılmıyor. Delle diye yazılıyor lan.
Delle Ali.
Dele Alli mi acaba yoksa?
Adın ne senin?
Helal.
Gül mü diken mi yana yana da.
Bu ne ya? Rami Dele Jermaine Ali ne amına?
Bana demez Cermain Ali kim amına koyayım?
Kanka şu anda ezberle artık. Dördüncüye buldun herifi ya.
Oğlum dedi bu senin attığında yenilenmiyor mu amına koyayım? Habire aynı şeyi atıp duruyor.
Oğlum unutmuş. Yapan siteyi unutmuş büyük ihtimal.
Travel ne ya?
Dur bakayım.
O neydi chat?
Bravo ya.
Ha bu şeysi şeysi. Tamam. Meksika'dan Uruguay'a gitmek istiyorsun. Okey. Önce aşağı inmen lazım. Şu Kolombiya'yı bir yazalım.
Ne ki bu ya?
Kaldırmışlar
Kolombiya.
Türkçe yaz, Türkçe.
ülkeyi.
Kolombiya. K ile K. K.
Nasıl yani? Ha Türkçe.
Nasıl ya?
Şimdi Meksika'dan aşağı doğru gideceğiz. Tamam mı? Uruguay'ın üstünde şey var. Arjantin.
Urgay, Lotur ırkı değil mi amına koyayım Urgay?
Tamam. Bunun üstü Brezilya.
Ben mi yanlış biliyorum?
Tamam.
Çok iyi.
Brezilya'dan buradan buraya doğru giderken kaç şurada Şili var. Kaçakçılık rotası neydi ya?
Hmm.
Nereydi ya?
Burada şey adaları var. Korsan adaları, Karayip adaları.
Faroe. Faroe yok.
Karayip. Hollanda'sı ne amına koyayım? Nerede oğlum Karayip Hollanda'sı? Yok dünyada öyle bir yer.
Brezilya'nın üstüne mi açıldı? Ha yok, Kolombiya.
Oğlum orada galiba iki ülke yok, bir ülke daha var lan.
Bir şey daha. Var, Venezuela var. Sağındaymış. Bak Kolombiya, Venezuela.
Kolombiya şey şey.
Sen birleştirmeye mi çalışıyorsun kıtalarını?
Burada deniz var zaten. Evet, burada deniz var zaten. Denizin orada bir şey daha var. Ne vardı ya? Portekiz. Şey.
Şili mi?
Şili solda.
Yok, Şili solda.
Aha.
Pablo Escobar buradan buraya gidip buradan da Amerika'ya gidiyordu. Yakıt dolduruyordu.
Ekvator, Ekvator ha. Ben de Enner Valencia'nın memleketi orada değil mi?
Ekvador. Solda kanks.
Amanı.
Bak son beş hak. Panama var.
Panama.
Panama. Aa, <laughs> yarrak çizdik amına koyayım.
Oğlum.
<laughs>
<laughs>
Çok yardımcı oldu.
Kolombiya'nın yarrağıymış Panama.
<laughs>
İngiltere'yi dener misin hocam?
Sak sak konuşma. El Salvador.
Orada nereye amına?
O ne ya, öyle bir ülke mi var?
Yarra yedik kanka.
Oo, araları nasıl biliyor?
Costa Rica. Ya buralar deniz deniz.
Costa Rica.
Honduras. Honduras'ı ben hayatımda ilk defa duydum.
Oha.
Nasıl yani?
Büyüklermiş lan. Yani bir tık.
Peru. Peru burada değil ki oğlum, ne alaka?
Peru ne?
Burada Peru. Bu kim amına? Ekvador.
He. Yarra.
Yarra beni.
Nikaragua ne ya?
O ne ya? Oha.
Yine yapamadık.
He.
Ne varmış göremiyoruz mu?
Guatemala.
Guatemala'yı nereden hatırlayayım kanka ben?
He.
Nikaragua.
Oğlum oraları ilk defa duydum.
E yenisine nasıl?
Sonraki ülke sınırlarını göster. Tüm ülke sınırı ülkenin başı.
Yok o ipucu.
F beş.
Günlük mü acaba?
Günlük değildir ya bu.
<clears throat> Ama bugün diyor bak yukarıda.
Aa bugün diyor aynen. Günlük belki bu.
Sol üstte tıkla.
Sol üstte tıkla diyor.
Aha.
Türkiye, Türkiye.
Türkiye, Türkiye'den gidelim. Ding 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 ding
Türkiye.
Aha.
ding.
Edirne'den Kırş.
Edirne'den Kırşehir'e. Tamam.
İstanbul.
Gel İstanbul'a.
İstanbul mecbur bağlayacak burada. Şimdi burada şey dur.
Kocaeli.
Tekirdağ.
Kırşehir, Kırşehir.
Tekirdağ ha. Tekirdağ lan ne, ne şey Tekirdağ. Buradan geldi şey Gebze.
Kocaeli. Kocaeli. Abi Kocaeli de Gebze.
Nerede ya Gebze?
Gebze Kocaeli.
Gebze ülke değil ya.
Ha.
Şey
Şey ya harbi.
<laughs>
<laughs>
Tamam, Samsung.
Samsun Karadeniz
Samsun
Samsung'u kim taşıdı
abi.
anasının amında.
buraya?
Hı.
O burada bir
Sinop, Sinop,
Sakarya
yerdeydi
Sinop,
olmasın.
Samsung.
Sinop, Sinop.
Bartın.
Sakarya olmasın abi.
Tamam.
Sakarya burada bir yerde. Dur Sakarya'yı da yazalım.
E, Sakarya orada.
Aynen Sakarya orada.
<laughs>
Sakarya'yı kim taşıdı buraya?
O zaten hep orada.
Vur Sinop'u da vur oradan.
Sakarya'dan sonra Bartın mı geliyordu?
Burada.
Ya Sinop ne alaka?
Bolu mu geliyordu?
Sinop ne
Bartın Bartın evet.
Düzce geliyor.
alaka?
Sakarya'dan sonra Düzce var.
Vur Sinop'u.
Oğlum Sinop alakası yok.
Heh.
Bartın oralarda bir yerde değil mi ya?
Düzce var abi.
Düzce ülke mi?
Düzce şehir mi?
Ülke. Evet.
Oğlum Düzce ne ara ülke oldu? Şey şehir oldu.
Oğlum arasın... Dur. Şey Ankara lan.
Lan
Yok be.
Bayağı bir yer alır aşağılarda Anılcan.
çok çok uzak Ankara.
Aşağıda.
Ananı
Aha.
Aha.
sikeyim neymiş lan? Tek kaldı ha.
Bu arada ne vardı? Şey...
Bolu mu?
Bursa, Bursa.
Çankırı.
Şeyin... E, e, şeyin memleketi.
Yalova.
Yalova ha.
Yalova olmaz, Yalova olmaz. Yalova orada değil.
Lan Yalova Yalova burada.
Yalova orada değil. Yalova orada değil.
Lan Yalova orada değil oğlum.
Kim taşıdı bunu?
<laughs> Ne varmış?
<clears throat>
Bolu olabilir. Bursa olabilir.
Bolu mu var acaba? Aynen lan.
Aha.
Bolu'ymuş.
Aslında yaptık ha.
Türkiye, Türkiye.
Ben hiç yakıştırmadım Samsun'la Yalova'nın taşınmasını bu arada.
Hı.
Ben gayet güzel olduğunu düşünüyorum eski yerlerinin. Onları eski yerlerine alsınlar. Bu update ne zaman geldi?
Geçenlerde bir Türkiye haritası değişti ya.
Eskişehir aşağıda değil mi ya? He, seçimle birlikte.
He, seçimle birlikte aynen.
Abi biz mobilya mermer işleri yapıyorum. E, Türkçeni. Yurt dışı piyasasına nereden ulaşabilirim? Bir fikrin var mı? Edirne'den, Van'dan, Ağrı'dan, Rize'den.
Artvin'den.
Sınırlar buralarda.
Ha. Ha. Ha.
<clears throat> Spot Quaser var bir de yapar mısın? O ne?
O ne?
Spot Quaser?
Abi özelini attım bir tane. Bunda da ülke bulmaya çalışıyoruz direkt. Ülkenin şeyini.
Ya ben her ülke her türlü bulurum. Öyle söyleyeyim. Nasıl yani? Anlamadım.
<laughs>
Amerika.
Bu mu hangi ülke?
Evet galiba. Bu ülkenin bir kısmı diyebiliyorum.
Yalan amına. Türkiye.
Oğlum kısmı değil, direkt ülkeye göz.
Amerika.
Amerika. He.
U S A.
Ama ama.
United States.
Şey deneyelim anacığım, Yeni
Ne
Ne oldu amına
Zelanda'nın
yani şimdi?
koyayım?
O ne yani? Biz ne anlatmaya çalışıyor bize bu?
Yeni Zelanda'nın sağ altında ne var?
Avustralya değil.
Su.
Oğlum United States bu.
O Ocean, o okyanus oğlum o ya.
Evet ora Amerika.
Hayır ya, bir kısmı diyor. Şu aralar boşluk diye düşündüm ben.
Aa bence aralar İngiltere olabilir mi?
Afrika olabilir mi? Orası İs- İspanya falan olsun.
Bin, on bir bin kilometre uzakta mıyım ben?
<laughs> Galiba.
Bir
Heh.
Saş.
Afganistan dener misin?
Bu ne? Yüzde kırk üç.
Bence Afrika oraya.
Afrika o zaman. Evet Afrika.
Afrika.
Afganistan dener misin Afganistan'a?
Gelsin.
Kanka sen Afganistan'ın hayatını kaç kere gördün ya haritada?
India.
Tamam, Pakistan deneyelim.
yedi bin kilometre uzaktayım.
yedi bin kilometre.
Bu sefer solda kalıyor diyor. Tamam.
O zaman Afrika herhalde.
Afrika kıtasındayız. Brezilya.
<laughs>
<laughs> Egypt.
Egypt.
Aha.
Aha. üç bin.
Oha.
Egypt'in biraz daha sol aşağısı.
Üç buçuk bin.
Dur. Mu- N- Nijer var. Nijerya var.
Hayır hayır. Bım.
Ee,
Nijerya olabilir. Yok olmaz olmaz.
Lan dur.
Nijerya böyle değil.
En alttaki bir şey Cumhuriyeti, Afrika Cumhuriyeti.
Suriye'yi deneyelim mi bir?
Kongo.
Central Africa Republic. Bunun daha da sol aşağısında bir şey.
Hadi lan yakında.
Bu sahili kapatan kimdi?
Mod hazır.
Şey, Afrika'da sahil şeridini full kapatıyor böyle dik şekilde.
Ben bilmiyorum.
Neydi o ya?
Kongo.
South Africa diyen var. Neymiş? Equatorial Guinea diye bir şey bilmiyorum ben. Ben de öyle bir şey yok kanka, öyle söyleyeyim.
Oğlum dur dur, aç orada yukarıda farklı şeyleri vardı. C T R Shift yap.
Tamam sen oynarsın.
Tamam okey.